Hadi iyi seyirler herkese. <laughs> Ama dur, ben bu video için zaten buraya aldım lan, aklım gitti.
Aha içeriden kilitli.
Mesela, mesela burayı açamıyoruz.
Ben bundan bakarım.
Bir şey yok, G'ye gidelim abi. G'ye gidelim. Bu ne kodumun çocuğu? Ya bir şey bulmadık, bir şey bulmadık.
Hiçbir şey bulmadık.
Niye geldik buraya?
<laughs> O var psikopat. Vallahi problemi var ya. Vallahi problemi var. Psikopat ya. Bir insan hiçbir şeyden korkmaz mı amına koyayım? Amına koy. Oo bir dakika, Savaş abi arıyor. Efendim Savaş abi, yayındayım. Evet abi yayındayım. E, tabii, tabii, şey, şey yayında izleyeceğiz abi. Hemen yayında izleyeceğiz. Chat'te herkesin selamı var. İzleyeceğiz izleyeceğiz. Şimdi bir, bir iki videomuz var. Hemen o bittikten sonra senin kanala giriyoruz zaten. Hazır yani orası. Sıkıntı yok. Evet evet. İşte böyle bir on beş dakikaya falan senin videoya geçeriz abi. on beş yirmi dakikaya. Tamam. Çok selam var abi herkesin. Aleykümselam abim, görüşürüz. Vay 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 Savaş abim be. Adam kalite kalite kardeşim. <laughs> Hadi şunları izleyelim, ondan sonra Savaş abinin şeyine geçeriz. İstiyorsanız hatta bu video bitsin, direkt Savaş abiye geçelim. Bence direkt Savaş abiye geçelim oğlum ya. Evet evet bu bitsin, direkt Savaş abiye geçelim.
Çok uzun. Bu çocuğu.
Oy.
Ya şimdi
Aa, mal.
amına
Burası çakıyordu işte. Aa!
Amına kodumun çocuğu. <laughs> Oğlum çok güzel oyun ya.
Gidiyor gidiyor, boynum gidiyor.
Ay.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Buna benim edit yapmıştık, hatırlıyorsunuz mu? Lemonata yapmıştı. Var mı?
Sese gitsem diyeceğim. Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler. Sağ alttaki kırmızıysa hareket et.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Sus, sus, sus.
Fake atıyor. Güvenmeyin, fake atıyor. Amına koyduğumun seni. Ağzına sıçtığımının Jimmy'si.
Lan sarı.
Yani bu kıçına tekmeyi vurup bunu kapıdan atamıyorlar mı amına koyayım ya? Kudur o çocuğu kudur. Aa!
Kaç kaç arkada. Asansöre bas.
Ya asansörü asansörü basamam. Asansörü basamam. Asansör geride kaldı artık. Buraya gireceğim.
Kaç kaç kapıyı açıyor kaç.
Aa!
Hayır hayır banyo olmaz.
Nereye kaçayım? Banyo olmaz nereye? Aa! Bir bok olacak. Korkmayın. Ah! Woo! Ah! Çıkış. Ah! Ah!
Ay.
Ah!
Abla dön. Nasıl ev olayı?
Şimdi. Ah!
Bak gördün mü? Beskok'la beni çok koyamamış Alpis. Niye? Kardeşim. Az tepki veriyoruz bak. Biz çok korkmadık. Ama diğerleri korkmuş. Yani ben bu oyunda tepki bile vermedim oğlum. Beskok'la beni o yüzden az koyuyor. Rahatta kalın. <laughs> Ruhsuz oğlum bu adam ya. <laughs> Hiç tepki vermiyor. <laughs> Bence bakın Beskok'u ikna edin. Beskok'la challenge yapın. Tepki verirse atıyorum bir cezası olsun. Beskok'un da oyun tarzı böyle olmalı. Tepki verirse cezası olsun ya. O bence yalan ha. Ben size bir şey diyeyim mi? Şeyin sesini kısıyor amına kulaklığın sesini. Anladın mı? beşte falan tepki vermiyor. Ne oldu lan? Baksana oğlum tepki yok amına koyayım ya.
Pardon.
Amına kodumu çocuğu. Dön geri abi. <laughs> Tepki yok ama. <laughs> Gözünü bile kırpmıyor oğlum harbiden. Oğlum hareket etmiyor yerinden. <laughs> Sağda. Oğlum bot gibi la.
Huh! Dur lan, aksiyon yaratma.
Abi, abi. Bak ben size bunun klibini alın dedim. Görüyor musunuz? Yanda bak. Köşede saklanıyor. Gördün mü? Burada direkt burada. Şerefsiz. Abi, abi, abi.
Bire mi? Bir mi?
İki iki iki.
En solda. Ananı sikeyim nerede? Bak burada da köşede gördün mü? Bak şerefsize bak. Böyle yerlerde pusuyor. Ananı sikeyim nerede? Nerede? Abi bak.
Lan sikerim.
Sol abi sol.
Sikerim solu korkutacak.
<laughs>
Gir gir.
Kaç kaç.
Yazık lan.
Aha.
Ay tipe bak.
Kudur. Çocuğu kudur. Bir sola bakalım iki. Ananı sikeyim.
Ay dur tamam ay.
Buraya iyi bakın. Buraya iyi bakın.
Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Dur bir dakika dur dur. İyi dinleyin.
Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Nasıl?
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl diyor bu laf? <laughs>
Hayır adama
Nasıl?
diyorum ya. Hayır ya. Hayır yazılar okumuyor. Oğlum yazıları okumuyor mu?
Nasıl? Oy. Evet.